otuz yedinci K K T C Uluslararası Fuarı Lefkoşa Atatürk Kültür Parkı ve Fuar Alanı'nda devam ediyor. Bu yıl fuara ülkemizden yirmi sekiz sanayici imalatçı, kırk sekiz ithalatçı ve on dördü tanıtım amaçlı firma olmak üzere toplam doksan firma ve kuruluş katılmakta. Kanal T Haber'de fuarın üçüncü gününde firmaları gezdi, yetkililerle sohbet gerçekleştirdi. Mersin Universal şirketin sahibi Bülent Göktepeli firmaları ve çalışmaları ile ilgili detaylı bilgi aktardı.
Kıbrıs halkına taze ve canlı balık ihraç ediyoruz buraya. Halkımız yesin diye. Fakat burada dikkatimi çeken bir olay var. Kıbrıs'ta balık kültürü çok zayıf. En az haftada iki sefer bir eve balık girmesi gerekirken adamızda bu galiba bir bile değil. Ben e, Metrofiş firmasının sahibi olarak e, sanayi bölgesinde açmış olduğumuz ünitelerde halkımız gelip taze balığını en e, güzel şekilde toptan e, fiyatlara parakende alabilir.
Hebo Construction Direktörü Soner Hekimoğlu ise ilginin yoğun olduğunu söyledi.
Ebo Yapı olarak herkesi fuara bekliyoruz. E, ilgiyi sorarsanız ilgi gayet yoğun. Evet.
Fuarda peki siz neleri karşılayacak? Hani halkımız geldiği zaman bir indirim olacak mı? Kupon falan verecek misiniz?
Evet. Fuar amacıyla yüzde altı listemize yüzde altı iskonto yapacağız fuar amaçlı. Herkesi bekliyoruz. Kaliteyi görsünler. Bizim yaptığımız evler depreme dayanıklı, yangına dayanıklı, uzun ömürlü.
Ne kadar vadesi var? Mesela elli yıl, altmış yıl.
yirmi beş yıl servis garantisi var. Ömürü derseniz Amerika'da yüz elli yıllık binalar var, bu tip binalar. Bizim sistemimizde Amerikan sistemi.
Yusuf Paralik Limited Direktörü İnsel Paralik de Kanal T mikrofonlarına yaptığı açıklamada yıllardır bu tür fuarlara katıldığını belirtti.
E, yıllarca e, fuara katılıyoruz. İlk defamız değil. E, onun için fuar tecrübemiz iyidir. Ben geçmiş yıllara baktığımda her sene bu fuarın daha iyi, daha organize olduğunu gözlemliyorum. İstediğimiz uluslararası seviyede tabii ki değil. Onu herkes kabul ediyor zaten. Ee, ama biz bizim için bir gelenek oldu. Her sene gelip müşterilerimize yakınlaşmak için adına bunu e, yapmaya devam ediyoruz. E, fuar süresince müşterilerimizi veya bizi tanımak isteyenleri buraya bekliyoruz, davet ediyoruz. Ee, bazı özel indirimlerimiz vardır. Onları e, onlarla ilgili bilgilendiririz. Bizim ayrıca şubelerimiz hem Girne hem Lefkoşa hem Mağusa'da şubelerimiz var. Ee, burada gördükleri, beğendikleri ürünleri orada kampanyalı.